Merhaba arkadaşlar, bu videoda 4 enerji hissesinin güncel teknik analizlerini indikatörlerle detaylı olarak ele alacağız. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla kanala destek olmanızı rica ederim. Bu videoda bakacağımız hisseler Entra, KONTROLMATİK, PAMEL ve SAYAS ve bununla birlikte arkadaşlar kanalımızda yaptığımız bir yeniliği de sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorum çok hisse talebi oluyor. Çok fazla bilgi ve sorular da soruluyor. Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Bununla birlikte kanalımızda yaptığımız bir yeniliği de sizlere duyurusunu yapmak istiyorum. Katıl butonundan arkadaşlar üye olarak aşağıdaki avantajlardan da yararlanabilirsiniz. İstediğiniz hisselere analiz önceliği, portföyünüzdeki hisseler için daha sık analizler ve maliyet bazlı kısa orta vadeli stratejiler elinizdeki hisselerin durumuna göre. Ayrıca kendim sizler için, üyeler için hazırladığım özel portföy ve model, portföy ve hisse önerileri, teknik anlamda al veren hisseler, takip amaçlı oluşturduğumuz portföyler, al veren, güçlü al veren hisseler arkadaşlar. En çok önerilen veya teknik olarak taramalarıma yakalanan hisseleri paylaşıyorum. Ve bununla birlikte çoklu indikatör destekli analizler, temel analizler, trading stratejileri gibi videolarla üyelerimize bunları paylaşıyor olacağım ve paylaşmaya da başladık. Sizler de katıl butonundan üye olarak, bronz üye olarak aylık 50 TL ücretle bu abonelik fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bunu da duyurusunu yapmış olalım. Evet, gelelim hisselerimize. İlk hissemiz Entra, IC Enterra Enerji. Bakalım bu hissede havalar nasıl? Görüyorsunuz RSI'miz negatif bölgeye sarkmış. Özellikle şurada bir negatif uyumsuzluk verdiği için hissede bakın RSI aşağı giderken hisse yukarı gitmiş. RSI şuradaki yükselişi onaylamamış. Bu nedenle hisse biraz son günlerde aşağı sarkmış. Yani 13.60'lardan 11.70'e böyle 2 lira düşmüş. MACD'ye bakıyoruz. MACD de yine aynı şekilde ortalamasını aşağı kesmiş. Şu an MACD hala pozitif tarafta. Eğer ki burada manevra alıp dönüş yapabilirse kurtarır. Yani RSI de aynı şekilde ortalaması hala pozitif tarafta, turuncu olan. Şu yeşil olan da 50'nin üzerine tekrar atarsa hisse yukarı yönlü trendini sürdürür. Peki hisse nerede duruyor? Yani ortalamalar nasıl hissede? Gördüğünüz gibi ortalamalar da hala şurada 20 günlük mor ve 50 günlük yeşil ortalamaları aşağı kesmiş. Ama altta da 200 günlük ortalama geliyor bir yandan. Yani burada bir 50 günlüğün altına sarkmış durumda. Burada bir kısa stop koyacağız. Dip stop da zaten 200 günlük üstel hareketli ortalama olacak. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Ichimoku bulutu da hala yeşil. Yani büsbütün stop olmuş değil hisse. Hala tut diyor. Hisse fiyatı da gördüğünüz üzere hala bulut üstünde duruyor arkadaşlar. Yani son günlerdeki bu düşüş olsa da hala bulut üstünde, yani sat sinyaline geçmemiş indikatör. Şimdi hissemizin teknik durumuna bakalım. Destek dirençler neler olacak? Nereleri takip edeceğiz? Çok güzel yatay çizgiler bu hissede güzel çalışıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan çizgilerle zaten göstereceğim. Bu mavi çizgi eski zirvesi. Alttaki şu eklediğim siyah da dip bölge. Zaten buradan ikili dibini yapmış. Vakti zamanında bakın buradan başlamış hareketi. Şimdi ne yapıyor? Buradaki çanağı tamamlamaya gidiyor ama muhtemelen burada bir Fibo direncine takıldı. Şöyle bir atalım Fibo. Evet. Fibo 0.618 direncine takılmış. Buradan geri çekilmiş olabilir. Fibo 0.5'in üstünde seyrediyor şu an. Buralarda böyle zigzaglar, iniş çıkışlar çok normal arkadaşlar. Çünkü bu Fibo 0.5 ile Fibo 0.786 bölgesi güçlü direnç bölgesidir. Dönüş trendlerinde, yani çanak tamamlamaya gidişte hisselerin en çok bocaladığı bölgedir. Bu hissede de kaça denk geliyor? İşte 11.77 ile 14.30 arası bölge. Bu hissenin de takıldığı bölge şu an için. Bu hissede peki destek direncimiz neler olacak? Biz nereyi takip edeceğiz? Stop loss seviyesi olarak. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şuraya eklediğim mor çizgi güçlü dönüş bölgesi. Yani güçlü destek bölgesi. Buradan tepki vermesini bekliyoruz. Neden? Geçmişte çok kez destek ve direnç olarak çalışmış. Yani 11 lira 21 kuruş stop loss seviyesi. Bu olmazsa arkadaşlar fren biraz daha boşa gider arkadaşlar. Yani aşağı doğru dalış sertleşebilir. Buradan da Fibo 200 günlük ortalamanın altı, yani 10 liralar gündeme gelir. Şöyle bir ortalamayı kaldırayım. Şu okları da kaldıralım.
Çizgilerimiz daha iyi ortaya çıksın diye. Evet, işte o zaman yani 11.21'de tutunmazsa 9.90 gündeme gelir. Yani 11 lira 21 kuruşluk ve 9 lira 91 kuruşluk bu iki mor çizgi arasına girmesini pek istemeyiz. Şöyle, çünkü buralara girince zikzak zikzak biraz testereye bağlar. Yorar yani. Ama yani şu sarı bölgeye girmesini istemiyoruz. Çünkü bunun üstü pozitif, altı negatif bu kanalın. Bakın alta inince çanak falan yapıyor. Üste durunca da zaten yukarı gider. 16 lira 17 kuruşa gider arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak IC Enterra hissemizde kısa vadeli destek seviyemiz 11 lira 21 kuruşluk mor çizgi. Eğer bu destekte tutunmazsa stop olunabilir. Çünkü 9 lira 91 kuruşa kadar düşme riski gündeme gelir. Zaten 9.91 altı çok zayıf bir ihtimal. Olur da onun altına inerse zaten kesin stop. Ama orta uzun vadede dediğim gibi özellikle 11 lira 21 kuruşun üstünde açıkçası bu hissede şuradaki majör çanağı tamamlamasını bekleriz. Yani buradaki formasyonu tamamlamasını bekliyoruz. Büyük çanak gerçekleşecek. Zaten hissede dediğim gibi bakın burada bir hareket, düşüş, hareket, düşüş, hareket, düşüş böyle. Son hareket daha güçlü olur. Kanal tepesine gider. Yani çanak tepesine gider. 16 lira hedefi olur. Özellikle dediğim gibi şurada yakaladığımız o Fibo 786 bölgesini geçtikten sonra zaten eski zirvesinin de üstüne atması mümkün hale gelir. Hisse güçlenir. Ama şu an için biz IC Enterra hissesinde destek seviyesi olarak 11 lira 21 kuruşu takip ediyor olacağız. Güzel bir destek seviyesi. Yani 50 günlüğü aşağı kırmış oluyor ama 200'e de inmeden işi kestirmeden toparlamış oluruz. 11 lira 21 kuruş güçlü destek Entra hissesinde, hedefte 16 lira 17 kuruşluk mavi çizgi değerli dostlar. Gerek Entra gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi bekliyorum. Kanalın büyümesi ve gelişmesi adına destekleriniz önemli değerli dostlar. Ve kontrolmatiğe geçiyoruz. Kontrolmatik de evet buradaki hareket sonrası özellikle tam 26 Ağustos Salı günkü pikle beraber burada RSI iyice zıvanadan çıkmış. 74'leri görünce Sasa gibi ağır bir tahtada bu 74 çok çok ciddi bir RSI. Oradan büyükler bir sata basmış. Peş peşe 6 gün 7 gün düşmüş. Şimdi buralarda hala yatay takılıyor. Şimdi RSI'yi 48'de gördüğünüz gibi yani 50'nin altına sarkmış. Ortalaması hala sıcak tarafta. Henüz oyun bitti bitti demiyor. Yani burada da görüyorsunuz MACD aşağı kesmiş ama hala sıfırın üstünde bölgedeyiz. Yani her şey bitmedi. Daha stop olmadı diyor hisse. Sadece buradaki pikten gelen teknik düzeltmeyi yaşıyoruz diyor. Ortalamalarımıza bakalım kontrolde. Ortalamalarda da bir toparlanmalar görüyoruz. Zaten bakın bu pik attı dediğimiz yer o RS'nin 74'e vurduğu yer. Aynı zamanda şu sarı ortalama. Nedir bu sarı ortalama? 200 günlük üstel hareketli ortalama. Yani 200 günlük ortalama burada direnç görevi görmüş arkadaşlar. Bunu geçmeye çalışmış. Geçemeyince aşağı salmış. Aşağı salınca nereye gelmiş? Ne tesadüftür ki 50 günlük yeşil ortalamadan destek almış 2 gün üst üste. Dolayısıyla burada 50 günlük yeşil ortalama destek, 200 günlük turuncu ortalamada direnç. Hissede neyi bekleriz arkadaşlar? Buradan turuncu ortalama biraz aşağı, yeşil ortalama yukarı ve burada hissenin bir yerlerde kavuşmasıdır mesele. Yani buradan bir kesişim gelecek ve hissede ne olacak? Golden Cross gelecek. En geç 25 Kasım'ı işaret ediyor buradaki açıyla devam etmesi halinde. Yani Ekim Kasım gibi Golden Cross gelmesi lazım bu hissede. Sasa'daki gibi, şeydeki gibi böyle birçok hissede gördüğümüz gibi Golden Cross geliyor. Peki Kontrolmatik'te Ichimoku bulutu ne diyor? Evet, şöyle zoom yapalım. Evet, Ichimoku bulutumuzda tüm koşullarıyla tut diyor arkadaşlar. Yeşil çizgiler üstte, hisse fiyatı bulutun üstünde. Burada böyle bir çanak yapıp yukarı doğru akması gerekir diyor. Şu an için herhangi bir sat sinyali üretmiş değil. Peki bu hissede biliyorsunuz Eylül 2023 hatta Şubat 2024'de buradan bir düşen açı var. Bu düşen trend ne oldu? Şimdi bu açıyı çok düşük bir açıya sahip olduğu için düşen trendi şuradan alacağız. Bakalım düşeni kırmış mı hissemiz? Evet, bakın çok güzel bir teknik analiz eğitimi. Hepimiz için örnek bir çizgi bakın.
Düşen trend başlamış. 1, 2, 3, 4, 5. En sonunda kırmayı başarmış ve bu sefer bu kırmızı düşeni kırmış, buradan onay almış. Dolayısıyla artık kötü günler geride kaldı. Düşen trend kırıldıysa artık ne vardır arkadaşlar? Düşen trend yerini artık yükselen trende bırakır. Bakın yükselen trend. Artık bizim için kırmızı düşen bitti. Kırmızı yükselen başladı. Hayırlı olsun kontrolcülere. Şimdi buradan artık orta uzun vadeli biz bu trendi takip edebiliriz. Ortalamaları da atıyoruz. Bakın 50 günlük yeşil ortalama da ne tesadüftür ki tam da bu kırmızı trend çizgisine denk geliyor. Şimdi biraz daha toparlayalım analizimizi ve rakamsallaştıracağız elbette. Şimdi üstte eklediğim bu mavi çizgiler hissedeki satış bölgeleri, yani cız dediğimiz bölge. Buralara gelince kafasına vuruyorlar. 71 lira ve 108 lira direnç bölgeleri, majör direnç. Desteğimiz ise zaten şurası dip destekti. Trendin başladığı yer. Biraz daha yaklaştıralım ki rakamlarımız tam otursun. Evet. 19 lira 77 kuruş. Şunu az daha yukarı alayım. Evet, 19 lira 86 kuruş. Siyah çizgi dip destek bölgesi. Peki yatay destek koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Tam olarak burası. Aynı zamanda hem kırmızı trend açısına denk geliyor hem de ortalamaya denk geliyor arkadaşlar. 50 günlük yeşil ortalama. Kısacası kontrolde güncel değerle 25 liranın üstünde olduğu sürece panik, stres yok. Ve sıralı hedeflerimiz şöyle bir çanak formasyonuyla hissemizde sıralı hedefler 33, 71 ve 108 lira olacak. Şartımız da 25 liranın altına inmesin arkadaşlar. 25 liralık mor çizgi aynı zamanda kırmızı yükselen çizgiye denk geliyor güncel değerle. Ve aynı zamanda 50 günlük ortalamaya denk geliyor. 25 lira kontrol için kritik kavşak. Bu değerin üstünde olduğumuz sürece dediğim gibi arkadaşlar hedef yukarı.
Çünkü hissede güzel bir toparlanma var. Yani 33 lira, 50 lira, 71 lira ve 108 liralık yatay mavi çizgiler kontrolmatikte sıralı hedefler olacak. Hissede böyle zikzaklar yaparak yukarı akmasını bekliyoruz. Bakın nasıl ki zikzaklar yaparak düştüyse, bakın işte burada da zikzak yaparak düştü, çıkacak, düştü, çıkacak derken böyle. Belki bu kırmızı açıyı da kıracak, açıyı biraz daha düşürecek. Ama nihayetinde bu hisse ne yapacak arkadaşlar? 25 lira mor çizgi üstünde olduğu sürece 33, 50, 71 ve 108 liralık hedeflerine gidecek. Gerek kontrolmatik gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla kanala ve videoya destek olmanızı rica ediyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarla da destek olursanız iyi olur arkadaşlar. Geldik Pamel'e. <clears throat> Pamel'de hava nasıl bir bakalım. Göstergelerimiz. Evet, Pamel'de göstergelerimiz pozitifte. Onda da şurada bir negatif uyumsuzluk çalıştırmışlar yakın vadede. Yani burada RSI düşerken hisse yukarı gitmiş falan. Onun verdiği etkiyle bir gevşeklik var. Ama RSI'miz hala sıcak tarafta, negatife geçmiş değil. MACD'ye bakıyoruz. MACD'de hala aşağı kesmiş olmakla birlikte hala sıfırın üstünde seyrediyor. Gelelim ortalamalara. Ortalamalara baktığımızda ise hisse fiyatımızın 20 günlük mor ortalama altında kapattığını görüyoruz. Ancak hala 50 ve 200 günlük ortalamaların üzerindeyiz değerli dostlar. Pamel hissesinde. Diğer taraftan burada gördüğünüz gibi 20, 50 ve 200 günlük ortalamalarda gayet nizami şekilde dizilmiş. Zaten hissede 7 Ağustos'ta Golden Cross kesişimi gelmiş. Altın kesişim. Ichimoku bulutu ne diyor? Bakıyoruz. Ichimoku bulutu da tüm koşullarıyla bu hisseyi tut diyor. Herhangi bir sat sinyali söz konusu değil. Zaten bu hissede de bakınca ne görüyorsunuz arkadaşlar? Çanağın yarısını yapmış, diğer yarısına başlamış gibi bir görüntü var. Nasıl var? Birazdan detaylandıralım. Şimdi bu hisse 415 liradan düşmüştü. Hoş, zaten çok güçlü bir yükseliş yapmıştı öncesinde. Yani 1 liradan 400 liraya, 400 liradan da 70 liraya tabii düşmesi normal. Ve epey de yordu maalesef. Derin bir düşüş yaşadı ve birçok yatırımcıyı terste bıraktılar. Bir operasyon hissesiydi maalesef. Şimdi bu hisseye bakıyoruz.
Dip desteğimiz 73 lira, tepemiz 415. Şimdi bu hisse ne yapmış? Gelmiş artık manevrayı almış bakın. Mal yıkma bölgesi, şurası operasyon bölgesi. Sonra işte düşüş, sonra konsolidasyon, sonra tekrar varacağı yer. Bu böyledir. Bu çanağı tamamlayacak arkadaşlar. Şimdi konsolidasyon bölgesi bitti mi? Evet, zaten belli, manevrayı da almış. Buradan da alsanız, şuradan da alsanız bu hisse düşeni kırmış. Haliyle hissede artık zigzaklar yapa yapa yukarı gitmesini bekliyoruz. 108 lira kısa vadeli ilk desteğimiz. Hatta şöyle tam sıfırlayayım. 106 lira diyelim buna. Neden 106 dedim? Bakın daha önce destek olarak ve direnç olarak çok defa çalışmış bir bölge arkadaşlar. Haliyle bu hissemizde de 106 lirayı güçlü destek olarak takip edeceğiz. Bundan sonra da sıralı hedeflerimiz artık üstteki mavi çizgiler olacaktır arkadaşlar. Evet. Yani 106 lira iyi bir destek bölgesi. Zaten 50 günlük ve 200 günlük ortalamaların arasına denk gelen bir bölge. Toparlayacak olursak arkadaşlar hissemizde bakın dediğim gibi bakın çanağın buraya kadarki kısmını yapmış. Sarı yapayım şöyle. Gördüğünüz gibi gelmiş, yarısını da yapmış. Artık burada ne yapmasını bekliyoruz? Zigzag yapa yapa şöyle düşecek. Nefes alıp verecek yani deyim yerindeyse. Böyle çanağı kalan yarısını da bu şekilde zigzaglarla yapacak. Nasıl ki düşerken zigzaglar yapa yapa indiyse yine aynı şekilde zigzag yapa yapa gidecek Pamel hissesi. Yani 106 liralık mor çizgi güçlü yatay desteğimiz. 106 liranın altı stop loss, çünkü zaman kaybettirir bu kanala girerse 106.73 aralığına. Ama 106 liranın üstünde olduğu sürece stres yok. Hedeflerimiz 138, 227 ve 415 lira orta uzun vadeli hedeflerimiz Pamel'de. Gerek Pamel gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi ve hala kanala abone değilseniz ücretsiz abone olmanızı rica ederim. Bu anlamda kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve geldik Sayas'a, Say Yenilenebilir Enerji'ye.
Çok da sorulan hisselerden arkadaşlar mümkün olunca yetişmeye ve videoların içine katmaya çalışıyoruz istediğiniz hisseleri. Tabii daha sık videoların gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar katıl butonundan üye olabilirsiniz. Videonun başında da belirttiğim gibi burada analiz önceliği, daha sık analizler, maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler, al veren hisseler ve model portföyleri, model portföyde oluşturuyoruz üyelere özel videolarda ve çoklu indikatör destekli analizlerle aylık 50 lira bronz üyelikle katıl butonuyla katılarak yararlanabilirsiniz. Evet, Sayas'ta ne dedik? RSI'miz maalesef negatif bölgede şu an arkadaşlar. Hem RSI hem ortalaması sat tarafında duruyor. MACD'ye bakıyoruz. MACD de arkadaşlar sıfır çizgisine çok yakın bölgede ama altta. Yani hem RSI hem 12 günlük hem de 26 günlük çizgilerimiz, iki MACD çizgisi de maalesef sıfırın altında, sınırda. Buradan bir yukarı yönlü bir manevra gelmesi hisseyi yukarı yönlü kopartır. Onu da söyleyeyim. Ama şu an için hala sonuçta kesişim gelmedikçe bizim için al sinyali değildir. Ama şunu söyleyebilirim. Hissede bakın hala stop olmamış. Buradaki sarkmayla birlikte bir 200 günle sarkmış. Yani şunu demek istiyorum. Burada hissedeki MACD'nin yukarı kesme ihtimali yüksek. Niye? Hisse fiyatı hem 200 günlük turuncu hem 50 günlük yeşil ortalamaların üstünde tutunmayı başarmış arkadaşlar. Bu da güzel bir görüntü. Şimdi gelelim Ichimoku'ya. Evet, Ichimoku bulutu da hala yeşilde ama hisse fiyatı bulutun içine girmiş. Nedir bu arkadaşlar? Belirsizlik, baskı demek. Bir süre bulutun içinde kalabilir. Bulutun altına inmediği sürece sıkıntı yok. Bulut 49 liraya denk geliyor. Yani 49 lira altı stop ama 49'un üstünde olduğu sürece bulut içindeyiz. Evet, belirsizlik var ama trend yukarı denilebilir. Şimdi gelelim çizgilerimize. Destek direnç seviyelerimizi konuşalım arkadaşlar.
Evet, üstteki mavi çizgi 140 liralık eski zirvesi arkadaşlar. Tarihi zirve 143 lira. Dip bölge de 27 lira arkadaşlar. 27 lira 48 kuruş. Şimdi hissemizin bakın hangi gün diyeyim size. Geçen hafta salı günü tepki verdiği bölgeye bakar mısınız? Gerçekten teknik mükemmel işliyor. Tam buradan. İşte tam bu döndüğü yer ne tesadüftür ki vaktindeki bakın direnç bölgeleri. Burada direnç. Burada da iki tane tuzaklı direnç. Yani biraz bunlar açıkçası çok tesadüf değil. Hep birlikte şahit oluyoruz. Yani 48 lira 60 kuruş. Bu aynı zamanda hemen hemen 200 günlük ortalamaya da denk geliyor. 200 günlük turuncu ortalamada. Yani açıkçası beğendim diyebilirim bu hisseyi teknik toparlanma adına. Eğer ki bu 48 lira altına inerse iş çirkinleşir. Ama ihtimal olarak daha zayıf görünüyor. Çünkü ortalamalar nizami dizili ve RSI'mizin de sıfır çizgisine, yani 50 çizgisine çok yakın olduğunu ve ortalamasını yukarı kestiğini, ortalamasında yukarı yönlü bir manevra almaya çalıştığını görüyoruz. Yani görüntü olumlu diyebilirim. Şimdi devam edelim analizi toparlamaya. Evet. SAYAS hissesinde zaten daha önce de demiştik arkadaşlar, asimetrik tobo var demiştik. Hatırlar mısınız? Yakından takip eden dostlarımız hatırlayacaktır. Demiştik ki bakın burada bir da şöyle rengini biraz koyu bir şey yapalım. Yeşil. Aynen omuz. Şurada bakın asimetrik bir tobo var demiştik. Bu da sağ omuz. Yani omuz, baş, omuz. Bu toboyu yukarı kırdı. Bakın yukarı kırdı. Aşağı indi. Onay aldı. Siyah okla gösterdiğim yerden. Şimdi yukarı gidiyor. Aslında bu hissede her şey teknik olarak yolunda görünüyor. Toparlayalım. 48 lira 60 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece SAYAS pozitif bölgede hareketlerini sürdürmeye, yukarı yönlü ataklarda bulunmaya devam edecektir. İlk hedef 72 lira arkadaşlar. Yeter ki 48 lira 60 kuruşun altında günlük kapanış yapmasın. 48 lira 60 kuruş üstünde olduğu sürece hedeflerimiz 72 lira, özellikle güçlü direnç bölgesi ve 72 lirayı da geçerse 122 ve 143 lira hedefleri olur. Bu da zaten uzun vadeli Bakın çanak formasyonu hedefidir. Şunu da farklı renkte gösterelim. Evet, Sayas'ta da durum bu şekilde. Gerek Sayas gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için videoyu beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ve henüz kanala abone değilseniz kanala mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca elinizdeki hisselerle ilgili daha sık analizlerin gelmesi ve analizlerin öncelikli olarak kısa sürede, mümkün olduğunca en kısa sürede analizin gelmesi için katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bronz üyelik aylık 50 TL ücretle. Bunun yanı sıra hissedeki maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler, model portföyler ve al veren yükseliş trendine giren hisse analizleri ve çoklu indikatör destekli analizlerle sadece üyelerimizin erişebildiği videolara erişme imkanı sağlayacaksınız. Katıl butonundan üye olmak kaydıyla arkadaşlar bunun duyurusunu da yapmış olayım. Evet, geldik videonun sonuna. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.